Ben aslen Batmanlıyım. Ee, Almanya Stuttgart'ta ikamet ediyorum. Almanya Arama Kurtarma Birliği ile beraber Türkiye'ye enkaz bölgesine geldik. Depremin ikinci günü e, enkaz bölgesindeydik. E, ekip olarak toplamında diğer ekiplerle çalışmamızda otuz dört, sadece kendi ekibimiz olarak on dört ve benim e, kendi ellerimle tünellerden enkaz altından çıkardığım insan sayısı yedidir. Bayağı zorlu geçti. Depremin e, yıkıcı etkisini gördük. Hala şoktayız. Depremin tahribatını gördük. Neler yapabileceğini gördük. Bunun için umarım e, bir dahaki depremlerde daha dikkatli oluruz. Ülke olarak e, daha iyi hazırlanırız depreme karşı. Biz e, arama kurtarma ekibi olarak canımızı hiçe sayarak, yemeden içmeden uyumadan yedi yirmi dört zorlu hava şartlarında kardeşlerimizi e, kurtarmak için oradaydık. İki defa ölüm tehlikesi atlattım. E, enkaz altından kardeşlerimizi çıkarmaya giderken e, üzerime bina çöktü. Neyse ki ben kolonlar arasında kurtuldum. Ekibim tarafından kurtarıldım. Çok zorlu bir işe imza attık. E, özellikle kaydetmek istediğim, söylemek istediğim bir şey var. Depremin beşinci gününde otuz iki yaşında anne ve altı yaşındaki oğlunu çıkarılamaz denildiği yerden yerin altı metre derinliğinde tünel kazarak binanın bodrum katındaki duvarı kırıp içeriden sağ salim kendi ellerimle anne ve oğlunu çıkarmayı başardım. Almanya Arama Kurtarma Ekibi Fire ekibinden e, cesaret madalyası aldım. Bunun için e, çok gururluyum. Çalışmalarımız bu yöndeydi. Şuna inanıyorum ki ülkemiz e, bu de, deprem tahribatını, bu deprem e, günlerini, bu zorluğu çabuk atlatacaktır. Buna bütün kalbimizle inanıyoruz. E, biz sahada diğer ülkelerin ekiplerini de baya baya gördük. İngilizler olsun, Çinler, Japonlar olsun. Özellikle Azerbaycanlı kardeşlerimizi sahada çok fazla gördük. Bu, bu umut verici, e, kardeşlerimize ulaşmamız için umut verici bir resimdi. Bizim için çok önemliydi. Çünkü her can bizim için dünyalardan daha değerlidir. Her saniye bizim için bir umut, her saniye bizim için kurtarılacak bir can demektir.
Barış, helal olsun Barış. Barış, Allahu Ekber Taksim.
Barış Allah! Helal olsun Barış sana!
Den e, bodrum katına ulaştık. Bodrum katında duvarı kırıp içeriye girdiğimiz görüntüleri görüyorsunuz. E, bayağı bir demir ve kolon keserek e, anne ve çocuğuna başarıyla ulaştık ve onları başarıyla bodrumdan çıkardık. Şu anda Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmalarına devam ediyoruz. Ortalık mahşer yeri, gördüğünüz gibi taş üstünde taş kalmamış.
Weil hört gar nichts. Ich habe gesagt, wo bist du genau?
İçeriye giriyorum, lütfen sessiz.
Geliyorum. Bak. Şimdi beni görüyor musun? Elini elini çıkarabilir misin? Elini. Elini gördüm. Tamam. Elini gördüm.
Weint.
Yavaş ya, o bayanın yanına doğru.
Das ist eine, leider, das ist eine Mann. Ein Mensch.
Bir kişi kaldı.
Oynatmadan arkadaşlar birbirinize ses vererek. Yolu açın, yolu açın.
Yolu açın.
Yolu açın.